Ses bekliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şu an gördüğünüz bu videonun karşısındaki arkadaşımız Ömer Faruk, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. E, şu an burada toplanmış bulunmakta.
İnsanlık.
Şu an gördüğünüz bu fotoğraflardaki bu diğer taraftaki iki tane abisi ve annesi, bu taraftaki iki tane Türk vatandaşı olan çocukları. E, abimiz şu an iki tane abisinin ve kız kardeşinin akıbetini öğrenmek ve hayatı olup olmadığını öğrenmek için onların Çin'in karanlık zindanlarından kurtarmak için buradalar.
Ses bekliyor. Türk milleti,
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan iki tane çocuğu, anne babası Türkiye'de yaşıyor. Maalesef vatandaşı olan iki tane çocuk, anne babası ile beraber yaşamaya hakkı olan iki tane çocuk maalesef, çok maalesef zalim Çin'in yetimhanelerinde kimsesiz, sahipsiz,
anneler, çocuklar,
acı içinde, zulüm içinde yaşıyorlar ve iki tane abisi de iş adamları, Türkiye'ye yatırım yap- yapan, e, Türkiye'ye katkı katan insanlar, sadece Türkiye'ye gelip iş adamı olmak ve ticaret yapmak suçlasıyla hapse atılmıştır. E, Ömer Faruk.